Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncularından yepyeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Dizimizin çifti Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir birlikte tatile çıktı ve gözler üzerinde herkes çiftimizden yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve tatil görüntüleri görmek istiyor. Tabii ki ben de yepyeni kareleri anında sizlere iletiyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncularıyla ilgili bu tarz paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.